Merhaba değerli izleyiciler. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok özel bir konuya odaklanıyoruz. Slot oyun kazanma taktikleri, üç adımda garanti kazanç. Bu videoda Türkiye'de oldukça popüler hale gelen yedi Slots adlı çevrimiçi kasinoda nasıl daha bilinçli ve kazançlı şekilde oynayabileceğinizi ayrıntılarıyla konuşacağız. Hem yeni başlayanlar hem de deneyimli oyuncular için faydalı olabilecek ipuçlarını ve stratejileri sizlerle paylaşacağım. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki, şansa dayalı bir oyun olsa da slot oyunlarında bazı stratejik adımlar ve doğru yaklaşımlar sayesinde kazanma ihtimalinizi ciddi oranda artırabilirsiniz. Bu stratejilerden ilki, oyunu anlamakla başlar. Her slot oyununun kendine özgü bir yapısı, ödeme çizgileri, sembolleri ve bonus sistemleri vardır. Bu yüzden başlamadan önce oyunun kurallarını ve ödeme tablosunu detaylıca incelemek önemlidir. İkinci adım olarak oyun bütçenizi doğru şekilde belirlemek gerekir. Kazanmanın temelinde kontrolü elden bırakmamak yatar. yedi Slots platformunda birçok farklı bahis seçeneğiyle oynayabileceğiniz slot makineleri bulunur. Düşük bahisle oynamaya başlayıp kazancınızı yavaşça artırmak, kayıpları en aza indirmek adına mantıklı bir yaklaşımdır. Üçüncü taktik ise zamanlama ve sabır. Slot oyunlarında hemen büyük ikramiye kazanmayı beklemek yerine uzun vadeli ve istikrarlı bir oyun planı oluşturmalısınız. Bazı kullanıcılar günün belirli saatlerinde veya belirli bir bütçeye ulaştıklarında oyun bırakmanın daha verimli olduğunu bildiriyorlar. Siz de bu yöntemi deneyerek kendi kazanma ritminizi oluşturabilirsiniz. Peki yedi Slots neden bu kadar popüler hale geldi? Bunun birkaç nedeni var. Öncelikle kullanıcı dostu arayüzü ve Türk lirası ile oynama imkanı sayesinde Türkiye'den oyuncular için oldukça erişilebilir bir platform. Ayrıca düzenli olarak sunduğu hoş geldin bonusları ve bedava çevirmeler, oyuncuların daha fazla kazanma şansı elde etmesini sağlıyor. Eğer siz de bu heyecan verici dünyaya adım atmak ve bu stratejileri doğrudan uygulayarak kazanmaya başlamak istiyorsanız, videonun altındaki bağlantıdan yedi Slots a ulaşabilirsiniz. Orada sizin için seçilmiş slot oyunları ve sürpriz bonuslar sizleri bekliyor olacak. Unutmayın, oyunda kazanmak sadece şans işi değil, aynı zamanda doğru stratejiler ve disiplinli bir yaklaşımla mümkündür. Her turda tüm paranızı harcamak yerine, dengeli bir ilerlemeyle bonus turlarını ve özel özellikleri aktif hale getirmeye çalışmak çok daha verimli sonuçlar verebilir. Ayrıca bazı slot oyunlarının R T P, oyuncuya geri dönüş oranı daha yüksektir.
R T P oranı yüzde doksan altı ve üzeri olan oyunlar uzun vadede daha fazla kazanma şansı sunar. Bu bilgileri dikkate alarak hangi oyunları seçeceğinize karar verebilirsiniz. yedi Slots platformu bu anlamda oyunculara geniş bir yelpaze sunuyor. Hem klasik üç makaralı makineler hem de gelişmiş video slotlar arasından seçim yapabilirsiniz. Her oyun için farklı stratejiler uygulayabilir ve zamanla kendi tarzınızı oluşturabilirsiniz. Son olarak unutulmaması gereken önemli bir nokta daha var: sorumlu oyun. Eğlenceli vakit geçirmek için oynarken harcadığınız zamanı ve bütçeyi daima kontrol altında tutmalısınız. Bu yaklaşım sayesinde hem daha keyifli bir deneyim yaşar hem de olası kayıpları minimize edersiniz. Eğer siz de bu anlatılan taktikleri kendi oyun tarzınıza uyarlayıp kazanmaya başlamak istiyorsanız, aşağıdaki bağlantıdan oyuna hemen ulaşabilir ve ilk adımı atabilirsiniz. Slot oyun kazanma taktikleri, üç adımda garanti kazanç videosunu dikkatle dinleyerek oyun alışkanlıklarınızı daha bilinçli hale getirin ve kazanç yolculuğunuza sağlam bir başlangıç yapın. Görüşmek üzere ve bol şanslar.